Bugün dünyadaki en büyük nükleer güç kim? Amerika Birleşik Devletleri galiba, değil mi?
Vallahi biraz tartışılıyor şu sırada.
Yani sizin bununla ilgili altını çizmek istediğiniz bir şey var mı?
Var, var.
Öyle ortadan sorayım.
Yani tamam, yani çok notumuz var ama zaman dar. Ben sondan başlayayım yine. Şimdi Çin meselesi kriz piramidinin en tepesi.
Hı hı.
Hı. Bunun bir altında da esasında Çin-Amerika gerilimi ya da hani bundan sonraki müstakbel kriz yok. Çin-Rusya ilişkisi var. Onun altındadır Çin-Amerikan ilişkilerindeki gerilim. Yani piramidin en ucuna, kriz piramidinin en üstüne Çin'i koyduğunuzda hemen çözmeniz gereken denklem Çin-Rusya ilişkileridir. Şimdi bütün e, akademi bu alanda çalışan, yani spesifik olarak bu alana bakan, Çin-Rusya ilişkilerine bakan çok fazla akademisyen yok. İşte hanımefendi var, birkaç kişiyi de biz tanıyoruz falan.
Evet.
Güzel. Ama onlara genellikle sorduğunuzda şu cevabı alırlar. Çin-Rusya ilişkilerinin
Hı hı.
yaklaşık yüz yıllık tarihi bu iki ülke arasında stratejik bir ittifağı asla desteklemez. Muhakkak ve muhakkak bir problem çıkar.
Yoğurt yiyişleri birbirine mi benzer?
Birbirlerine yönelik ulusal güvenlik tehdidi algıları var kuvvetli bir şekilde.
Kültürel farkları var ama. Hı hı.
Tarihte bu gözükmüş, birden çok olay var. Ya kronolojisi çoktur. Ee, buna güvenerek Batı yorumlarında çok, buna güvenerek de Batı yorumlarında çok şey duyarsınız. Ancak bu iki ülkenin bu pratiği gördüğüne ilişkin bir çalışma göremezsiniz. Yani biz Türkiye'de, Ankara'da bir ulusal yayında bunu söylüyoruz ama Çinliler ya da Ruslar bunları görmüyor gibi bir durum vardır. Ee, gelinen noktada her iki ülke, yani Pekin ve Moskova, Amerika Birleşik Devletleri'nin kendileri adına, kendileri üzerinden bir sorun yaratacağı konusunda mutabıklar. Bu mutabakatın stratejik ittifak yine diyemiyoruz ama buna en yakın formunu Beijing'de e, olimpiyatların açılışında Putin'le Xi Jinping arasında ilan edilen e, stratejik belgede görebiliriz. Bu ileri bir aşama artık. Bir başka mesele, daha bugün yeni Rus, e, Çin Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamalarında e, Rusya'nın Ukrayna'da ve Batı ile olan geriliminde kendi bir takım dersler çıkaracağını zımnen söylüyor bunları ve bu şeyi de ihsas ettiriyor Tayvan meselesini. Şimdi anlıyoruz ki e, Rusya-Çin ilişkisinin birlikteliği bütün dünyayı hakikaten, yani bir eşiğin önünde duruyoruz.
Evet.
Ve yeni bir küresel düzen olacak ise buradaki en güçlü aktör.
Bu eğer bu birliktelik varsa. Gel gelelim bunların yalnız başına bırakılmış olmaları, yani Amerika'nın oyundan çekilmesi ikisi arasında büyük felakete yol açabilir. Çünkü kendilerinin sınır olduğu ya da anlaşmazlık noktalarında da büyük kırılmalar var. Ama şunu anlıyoruz. Amerika'nın bir şekilde durması, Batı bloğunun durması, hepsi değil, NATO'nun durması için işte bu alanlarda işbirlikleri yapıyorlar. Burada Türkiye'nin ya da bu konuda çalışan insanların bakması gereken nokta Rusya ile Çin arasındaki yakınlaşmanın geçmişten çok beslenerek yorumlanmaması gerektiği. Hı hı. Çünkü bunlar Londra NATO zirvesinde, sonra Avrupa'da Brüksel'deki zirvede Rusya'yı ve Çin'i düşman rakip ya da rakip düşman olarak tarif etti Batı. Yani son şeyi bu, kertesi bu. İkisi de Amerika'nın kendisine nasıl baktığını biliyor. Esasen Amerikan yorumları da Çin'i, ya bunlar Rusya'nın yanında duramaz, üstelik bizimle ilişkileri, ticari ilişkileri çok boyutludur, fazla da kımıldayamaz diye tarif ettiler. Şimdi bunun çok doğru olmadığını, bazı boş gri noktaları olduğunu yine kendileri yazıp söylüyorlar. Nitekim pazartesi günü, geçtiğimiz pazartesi günü Putin'in artık bu harekata başlayacağını ilan etmesinin ertesi sabahı Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı, Çin Dışişleri Bakanı'nı aradı ve bugüne kadar bizim aralarında ihtilaf olduğunu zannettiğimiz konularda çok yumuşak bir açıklama yaptı. Biz Çin'in iç işlerine asla karışmıyoruz. Rejim konusunda en ufak bir şekilde sizden bir talebimiz yoktur. Ee, Tayvan'ın tam yanında değiliz. Yani hmm. şimdi bunların söylenmiş olmasını anlıyoruz ki Amerika yönünü sahada Rusya'ya dönerken Çin'i çok fazla tedirgin etmeme arzusu taşıyor.
İstiyor, evet.
Öte yandan bugünkü açıklamasına bakarsanız yine Wang Yi'nin, Çin Dışişleri Bakanı'nın bir duruş var. Kıymetli hocam fevkalade haklı ama işte Birleşmiş Milletler'de tüydü. Öyle söyleyelim yani. Tüydü. Ee, bu oyun kurucu ve bozucu bir niteliğe sahip en güçlü kartlardan biri. Bunu iyi anlamamız. Son olarak da şunu söyleyeyim müsaade ederseniz. Tekrar Ukrayna'ya dönersek. Esasında Ukrayna oraya giden yol, yollardan biri. Yani yırtığın, yani sökük verdiği yerlerden birisi Ukrayna. Bu çok konuşuldu. Burada da çok konuştuk Habertürk'te de uzun uzun. Hüseyin Hocam hatırlayacaktır. Yani Baltıklardan başlar, Ukrayna'dır, Balkanlardır, Karadeniz'i kucaklar, Türk devletlerini kucaklar. Bunların hepsi kriz noktaları. Yani bakın boşuna söylemedik biz Azerbaycan, Rusya ilişkisini. Bunlar problem. Altılı ittifaklar, Bükreş dokuzlusu, sayır sayır. Sonra Kazakistan patladı ve ucu Çin'e kadar gitti. Bu üstü. Bir de altı var. Hiç girmeyelim. Bakın ee, Zelenski şöyle bir şey yapsa, yirmi yedi NATO ülkesinin liderini arasa dese ki beni NATO'ya alacak mısınız, almayacak mısınız? Kaç tanesi evet der?
Almayacaklar zaten belli.
Tamam.
Almayacaklarını zaten açıkladı.
Yani kaçı der ama bu önemli değil. Kaçı der?
Hiç fikrim yok.
Yani sıfır. Sıfır. Neden bu kadar kesin konuşuyorum? Çünkü hepsini aradı ve hepsi de cevabı hayır diye cevap verdiler. Şimdi bu adam ne yapsın? Ne yapsın?
Beni yarı yolda bıraktınız dedi zaten.
Tabii aynısını hatırlayın. Bakın bağlantılıdır. Yunanistan da söyledi başbakan. Bunlar beni bir on gün oluyor hatta. Çünkü böyle oynuyor büyük oyuncular oyuna. Maharet bütün bu işlere girerken prensip olarak bunlarla girmeyeceğiz demek. Allah'tan, Allah'tan Ukrayna NATO üyesi değil. Çünkü bizim bize geleceklerdi. Bundan bir ay öncesine kadar komutanım bilir. Yani bu acil güç bizim komutamızdaydı. Yani kırk binin ilk beş bini gibi bir şey zannediyorum o. Yani ilk sahaya, ilk sınıra, cepheye sürülecek askerler yine Türk askerleri olacaktı. Mesela ben bugün de soralım. Türkiye'ye böyle bir talep gelse Türkiye acaba ne der? Benim şahsi kanaatim hayır der. İşte alın size bir sıkıntı konusu daha. Şimdi hocam mesela dedi ki NATO'nun e, NATO'nun bu şekilde yanında duruyoruz. Ama şunu Türkiye söyledi. Dedi ki ben ne şeyin yanındayım, Rusya'dan vazgeçerim ne de Ukrayna'dan vazgeçerim dedi. E burada Batı nerede? Hani Batı'dan vazgeçmem demedi. Geçecek anlamında söylemiyorum. Ukrayna'nın zımni şahsında söyledi bunu. Bu yüzden bu krizde ben hani birçok kişi biraz Türkiye'nin darlanacağını söylüyor ama ben o kanaatte değilim. Hı hı. Elinde çok fazla şey var. Herkesle görüşebilme kapasitesi var. Çok fazla bizi avanmak istediklerini de zannetmiyorum. Çünkü alacakları cevabı biliyorlar. Hatta şu şekilde de işte bugün oldu herhalde, siz daha iyi takip ediyorsunuz onları. Azerbaycan'la Türkiye e, araya girme, arabuluculuk konusunda Ukrayna ile Rusya.
Zelenski açıkladı, evet.
Evet, evet, evet.
Ve bu dinlenebilir bakın. Rusya bunu dinleyebilir.
Türkiye ve Azerbaycan'ın e, arabuluculuğunu.
İkisini birlikte dinleyebilir. Dinleyebilir. Zelenski de dinleyebilir.
Şu kamuoyunda aslında bu dünya ortamında en güvenebileceği iki ülke aslında.
Ukrayna kamuoyu, tabii hayır, Ukrayna kamuoyu da buna çok şey yapmayabilir. Çünkü hatırlıyorsunuz işbirliklerimiz sayesinde birçok röportaj yayınlanıyordu. Tıpkı bu akşam olduğu gibi Türkiye hakkında ne düşünüyorsunuz diye. Ukrayna kamuoyunda bu çok Türkiye sempatisi var ve haksız bir sempati de değil. Eğer o şekilde çözülürse de hoş olur doğrusu.
E tabii.
Evet.
E, peki e, nükleer silah çok önemli dediniz.
Ha, nükleer silah. Şimdi burada e, nükleer silah bu soğuk savaş döneminde böyle, yani profesörler bunların sayısıyla uğraşıyordu.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani tanıştım çoğuyla. Ee,